Selamünaleyküm. Herkese iyi seyirler. Hoş geldiniz kanalıma. Gündüz seyredenlere iyi günler. Akşam seyredenlere iyi akşamlar. Nevşehir'den Emre kardeşimize hayırlı olsun. Bir motor yaptık. kırk yedi tek sekman, on beş on beş karbüratörlü, platinli. Ufak tefek e, kadro masraflarını yaptık. Motor yeniden yaptık. Ustam ne olur dedi. Adına güvenerekten geldim. Bu motor benim çok paralarımı yedi. Kime götürdüysem yapmadı, yapamadı. Beceremediler. Ee, bir zahmet çit motora nasıl verilir onun zevkini bana tattırmanı istiyorum dedi. Biz de elimizden geleni yaptık. Makine güzel, fena değil. İyi oldu. Tabii ki ileride roda girdikten sonra bir on dokuz takarsa, arkadaşlığı küçültürse, bu motorun çok güzel suratları var. yüz yirmi geçer bunun suratları. Daha fazlası da olabilir de. E, çocuğa fazla gaz vermeye gerek yok. Allah korusun, ne olur ne olmaz. Ee, biz üstümüze düşenleri yaparız. Elimizden geldiği kadar herkese yardım ederiz. Ama bu yardımları yapıp da sonradan inkar edip sağda solda langur lungur konuşanlara da önceki videolarımda gördüğünüz hakkımızı helal etmiyoruz. Allah bin türlü canını alsın diyoruz. O tekerlerine taş değsin. Ölmesin, sürünsün diyoruz. Neyse, fazla laf uzatmayayım. Motorun sesini duyalım, nasıl olmuş bir de siz bakın bir. Motor bu şekilde. Kadrosunu başka bir yerden almış. Toplu vaziyette elli ikilik kadro. Bu şekilde istedi. Biz de motorunu yaptık. Müşteri ne derse biz onu yaparız. Para durumu fazla iyi olmadığı için on beş on beşe dursun dedi. Tamam dedik. Gerekenleri yaptık. Önlerini sabitlemişler. Burada yay olur ya. Buraya komple direkt bir böyle bir hijyon takmışlar. Buralara böyle sabitlemiş. Hiç ön yaylanmaz. İyi bir şey değil tabi bu. Bu yaylanmadığı sürece buralardan çatlama yapar. Allah korusun şuralardan kırar. Tehlikelidir. Az da olsa üç beş santim olsa yaylanma mesafesi koyun arkadaşlar. Böyle sabit yapmayın. Ee, şimdi motor elli kilo diyelim. Bir elli kilo da seninki olsa yüz kilosun. Bu motor yüz suratından giderken rahat iki yüz üç yüz kiloya falan çıkar. Vurduğu zaman Allah korusun. Allah kimsenin başına vermesin. Kötü bir şey. Ondan diyorum ki yaylanma mesafesi koyun. Kimse buraya sabitlemesin. Arkadaşlar büyük put işçisi. Roda gittikten sonra otuz altı ve otuz sekize düşürebilirsin dedim. Daha sonra istersen para olduğu zamanlarda on dokuz takabiliriz dedim. Tak veya gel takalım dedim. Bu şekilde. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim size. Elektronik güzel. Tamam. Büyük yani üç, üç santime yakın ceyran atıyor. İyi de avans ayarı yok. Bulmak çok sıkıntılı. Ee, tam bulursun teklemeye düşer. Ceyran şase almaz, bilmem ne yapmaz, bir şeyler olur. İlla ki bir sıkıntı yapar. Yapmayanlar da var tabii ki. Düzgün bir usta yaparsa bu da olmaz. Ama bana göre en güzel sistem mobilette surat istiyorsan platin meksefedir. Kaliteli bobin takacaksın, iç bobin. Kaliteli platin takacaksın, Duduko. Güzel mako mekseleri takacaksın. İşte mekseler burada. Mako mekseleri takacaksın abicim. Araba bobini veya İtalyanların Ducati bobinleri olur, dış bobinleri. Bu Ducati değil, bu Femsa bu.
Şimdi bulduğumuz bunlar. Temir ettiğimiz bunlar. Tekerlerini, giderlerini, dönerlerini güzelce ayarlayacaksın. Gitmem demez ya. Şu motorun şu vaziyette rodajdan sonra şu şekilde bile bastı en az yüz on yüz yirmisi var. Düşünün, dişli değiştirdikten sonra bir de on dokuz taksın. Şu kapakları söksün, üstüne uzansın. Kabak gibi kırk beş yüz ellisi var. Ayarsız vaziyette. Daha sinirleri sıfır. kırk yedi tek segman biliyorsunuz. Ee, gitmem demez. Her türlü gider. Düzgün ayar yapabilen her zaman gider. Ee, oğlana sıkı, arkadaşa sıkı tembih ettim. Ee, benzin yani ihmal etme. Sinirleri patlatma, kilitletme diyerekten. Bir de ses dinleyelim bakalım nasıl olmuş arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Tam da anlatmak istediğim şey oldu şu anda. Motorun şu anda bir istop etti. Neden? İşte diyorum ya, bol yağlı benzin buji öldürür. Ee, sol motorun bujisi şu anda öldü. Yağ, fazla yağ motorun bujisini öldürür her zaman için. Ama rodaj için lazım. Varsa üç beş buji ölsün bir aylık rodaj içerisinde. Sorun değil. Biz üstümüze düşeni yaptık. Bazı sorular vardı. İnanın istesem böyle dedek gelmezdi. İyi oldu. Ee, sağ motor çalışıyor şu anda. Sol motorun bujisi öldü. Ee, bu herkesin başına gelebilir. Buji değiştirsek motor cayır cayır çalışır. Hiçbir sıkıntı olmaz. Suyla yıkama, oynama oynattırma. Evelallah. Ebediyeten bin. Tek sıkıntısı platin olabilir. Kim nerede bulur Ducati bu platin, sargı tulu. Ondan birer tane yedek alsa, iyi bir usta taktırırsa bin Allah bin. Gez Allah gez. Çit nasıl olur görürsünüz. Diyeceklerim bu kadar. İnşallah yardımcı olabiliyorumdur. Ee, herkesin işi gücü rast gelsin. İyi seyirler. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Selam ve saygılar. Konya'dan selamlar. Eyvallah.